Bunların hepsi ifademde var ama ifademi iddianameye koymadılar diyor.
Evet, evet.
Olay bu hocam.
Evet.
Şimdi değerli seyirciler, bunun gerçekten giderek büyüyen bir kar topu gibi M H P'nin üzerine doğru geldiği belli. Ben e, dünkü e, konferanslarımda da söz ettim. Hem e, e, Düsseldorf'ta hem Köln'de. Çünkü soruyorlar insanlar. Yani sadece ülkücü çevreler değil. Ki e, Oberhausen'de beni dinlemeye gelen ülkücüler de oldu. Çok şaşırdık. Başka ilden, büyük e, başka kentlerden gelenler oldu. Onların ülkücü olduğunu kitap imzalarken fark ettik. Onlar söylediler.
Kendileri söylüyorlar. Evet.
Kendileri söylediler.
Bana da geliyorlar, biliyorum.
Bir ülkücü e, bir ülkücü hanım kitap imzalarken bir kitabı imzalattı. İslam'a Faşizm kitabını almış. E, onu imzalattı. Eğildi, ben işte e, şimdi şehrin adını unuttum ama Mehmet Tanlı bizim e, Almanya temsilcimiz, muhabirimiz. Mehmet Tanlı buraya hayli uzak, yani bu kadar uzaktan gelmiş dedi. Ben de ülkücüyüm. Çok e, etkilendim bu konferanstan. Sizi zaten takip ediyorum. E, Sinan Ateş'le ilgili sorular da zannediyorum o çevreden geldi. Hani bir, ta, bir şey demişti ya hocam, e, bir avukat biliyorsunuz. E, bunu milliyetçiler çözemez bu cinayeti. Solcular, bir ülkücü e, avukat, eski Ülkü Ocakları Başkanı söylemişti ya. Afşin Hatipoğlu, avukat Afşin Hatipoğlu, hiçbir milliyetçi deklarasyon, bir bildiri, kınama bildirisi bile yok.
Evet.
Bunu solcular, solcu aydınlar, solcu gazeteciler çözer. Bunu solcular çözer demişti.
Evet.
Herhalde bu etkiyle olacak. Bizi izlemeye gelen solcular da olmuş. Şaşırdım çünkü Oberhausen'de o da hoş, güzel. Yani
Solcular değil, milliyetçiler de olmuş dedi.
efendim?
Ülkücüler de olmuş sizi izlemeye gelen.
Hayır şöyle, bunu solcular çözer bizi diye düşünmüş olacaklar ki ülkücüler gelmiş.
Var ki ülkücüler de gelmiş, evet.
Onu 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 söylüyorum.
Evet.
Çünkü Avrupa'da Avrupa Alevi Birlikleri ki bir federasyon aynı zamanda her ülkede bir alt bir federal örgütlenme var. Bütün Avrupa'da da bir konfederasyon. Çok çok etkili, beş yüz bin üyesi olan bir kuruluş bu.
Aleviler göz, göz bebeğimiz tabii. Doğru.
Ve güçlüler, güçlü oldukları için de çeşitli kentlerde konferans salonları var onların kendi mülkiyetlerinde.
Evet.
Genellikle bu tür aktiviteler de ya onların konferans salonları kiralanarak yapılıyor.
Doğru.
Mesela C H P henüz böyle bir örgütlülüğe sahip değil, yok onların.
Evet.
Ee, fikir fikir atölyesi, e, Almanya Fikir Atölyesi diye bir entelektüel bir platform var. Entelektüellerin kurduğu bir platform var. Onlar Alevi Kültür Merkezlerinin salonlarını kiralamışlar. Alevi Kültür Merkezleri de destek verdi. Ülkücülerin Alevi Kültür Merkezi'nde düzenlenen bir konferansa beni dinlemeye gelmiş olmaları da önemli. Bu çok önemli bir yakınlaşma, çok önemli bir dostluk.
Tabii, tabii. Tabii.
Şimdi hocam, dolayısıyla e, peki şey kim? E, burada sözü edilen e, diğer isimler tekrarlayalım. Olcay Kılavuz milletvekili ama şu anda seçilmedi. Adı geçen Ahmet Yiğit Yıldırım Ülkü Ocakları Genel Başkanı. Haluk Türk ise yine Ülkü Ocakları'nın önemli yöneticilerinden biri. Bizden sonra kayıt dışı programı olacak. Ee, Özlem Gürses'in sunduğu e, arkadaşlarımız ki genç gazeteci arkadaşlarımız var.
Evet.
Araştırmacı gazeteciler onlar. Ersin Eroğlu, Caner Taşpınar ve Masum Gök'ün e, araştırmacı olarak katıldığı ve programda da yer alacaklar.
Evet.
Dosyalar hazırladıkları e, bir e, program olacak. Tele birin yeni programı. Burada Sinan Ateş cinayeti masaya yatıracak ve çok önemli sürpriz konuklar olacak. Burada adı geçen bazı isimler Sinan Ateş'in kız kardeşi dahil programa katılacaklar.
Evet.
Bu arada seyircilerimize bunu da hatırlatmış olalım. Buyurun hocam.
Evet, şimdi daha önce de söyledim, vurucu bir şey tespit, onu bir defa daha yapayım. bin dokuz yüz doksanların biliyorsunuz müthiş bir trafik kazası vardı, Susurluk olayı. bin dokuz yüz doksanlardaki Susurluk iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört arasında işte bu tarihlerden çıktığı gibi, yani iki binlerin birinci çeyreğinin sonuna doğru bu iktidarın Susurluğu olarak